Süre başlamıştır. Buyurun.
Değerli kardeşlerim, buradan Altıeylül'den, Ayvalık'tan, Balya'dan, Bandırma'dan, Bigadiç'ten, Burhaniye'den, Dursunbey'den gelen öğrenci temsilcilerimi muhabbetle selamlıyorum. Edremit'ten, Erdek'ten, Gömeç'ten, Gönen'den, Havran'dan, İvrindi'den gelen kardeşlerimi gönülden selamlıyorum. Karesi'den, Kepsut'tan, Manyas'tan, Marmara'dan, Savaştepe'den, Sındırgı'dan, Susurluk'tan gelen kardeşlerimi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, biz Balıkesir okullarını kendimize dert edindik. Ve Neşet Ertaş'ın şu sözlerini de kendimize mihenk taşı olarak belirledik. Aşkından çalışan yorulmaz. Ben ne zaman öldüysem o zaman yorulmuşumdur. İşte bu duygu ve düşüncelerle biz bu işe talip olduk. Tabii maraton önce sınıfımızda başladı. Sınıfım teveccüh gösterdiler. Okulum teveccüh gösterdiler. İlçem teveccüh gösterdiler. Ve işte karşınızdayım. Şimdi sizin desteğinizle Balıkesir'imizde, ülkemizin desteğiyle sizin sesinizi, Balıkesir okullarının sesini Türkiye Büyük Millet Meclisi kubbesinde bangır bangır titreteceğim. Hiç şüpheniz olmasın. Değerli kardeşlerim, şimdi gelelim vaatlerimize. Bir, yerel kanalımız olan T V yüz ekranlarında Öğrenci Meclisi temsilcileri ile söyleşi adı altında yayınlar düzenleyip kendimizi ifade etme ve tanıtma fırsatları sunacağız. İki, tarihi ve manevi değerleriyle zengin olan şehirlerimize sizlerle beraber kültür gezileri düzenleyeceğiz. Üç, her birimizin üye olup ders notlarını, sınav öncesi hazırlık notlarını, Ve görsel paylaşımları bulup paylaşacağımız bir havuz olan internet üzerinde Balıkesir Öğrenci Platformu kuracağız. Dört. Yönergemizde bulunduğu halde yıllardır yapılmayan İl Öğrenci Meclisi toplantılarını yapacağız. Ve bu şekilde kırsal mahalledeki okullarımızda, merkezde bulunan okullarımızda bulunan sorunları, dile getirilmeyen, getirilemeyen tüm sorunları toplantımızda projelendirip, dosyalandırıp çözümlendireceğiz. Ve artık İl Öğrenci Meclisi hak ettiği yere yükselecek. Eğitime ve öğretime önce Balıkesir'de, sonra tüm Türkiye'de yön veren bir topluluk olacak. Değerli kardeşlerim, biz tüm vaatlerimizi altyapısını oluşturarak sunduk. Ve hoşumuza gitmeyen bazı eleştiriler aldık. Diyorlar ki Mustafa Bilal DÖNMEZ bu dediklerini yapamaz. Arkadaşlar, biz her şeyi düşündük. Slogan da o ya, biz her şeyi düşündük, şimdi sıra sizde. O eleştirileri yapan arkadaşlar hiç merak etmesin. Hiç şüpheleri olmasın. T V yüz ekranında da beraber çıkacağız. Ankara'ya da beraber gideceğiz. Değerli kardeşlerim, tüm bunları ve daha fazlasını yapabilmemiz için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Hani şair diyor ya, bir sada duymak için sahralara düşmeyin. Helal olsun bu yolda varım, yoğum, her şeyim. Volkan gibi lav atmış, ne susmuş ne sönmüşüm. Ben bu Balıkesir uğruna çılgınlara dönmüşüm.
Evet.
Cümleyi toparlayalım.
Konuşmalarından dolayı, konuşmalarından dolayı
Abi, bitiriyorum. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim,
Mustafa Bey, yaptığınız konuşma için teşekkür ederim.
son cümlemi, son
Ee, teşekkür ederim konuşmanız için. beş dakikalık süreniz dolmuştur. Teşekkür ederim. Son, son sözünüzü söyleyin lütfen.
cümlemi söylüyorum.
Evet, tamam.
Değerli kardeşlerim, bizim aşkımız var. Bizim sevdamız var gençler. Bizim bu şehre borcumuz var. Bizim bu gençliğe borcumuz var gençler. Bunu ödemek için yola çıkıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.